Evet arkadaşlar, ilk öncelikle hoş geldiniz kanalıma. Şimdi sizlere Instagram'da video görüntüleme atma hilesi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradan hemen şuradaki yukarıdaki uygulamaya giriyorsunuz. Chrome'ye, adını da pek söyleyemiyorum. Evet, şimdi oraya girdiğiniz zaman üstten yazıyorsunuz Instagram. Evet, yazıyorsunuz Instagram. Instagram hile. Instagram hilesi video. Hemen alt kısımda görünüyor Instagram hilesi video görüntüleme. O alt kısma basıyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman hemen alt kısımda video izleme hile şifresiz alt kısımda görünen, oraya bastığınız zaman hemen önünüze bir link çıkacak şimdi. Bu linke istediğiniz videonun şeyini kopyalayacaksınız. URL şeyini. Hemen Instagram'a giriyorum. Evet. Bu hesap bana ait değildir ama bir arkadaşımın bende. Buradan hesabımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir videoya basıyorum. Yukarıda olan 3 nokta olan yere basıyoruz. Orada diyor bağlantıyı kopyala. Bağlantıyı kopyaladığınız zaman yine linke geri dönerek o linki yapıştırıyorsunuz oraya. Evet, linki yapıştırdığınız zaman orada diyor gönder. Gönderiye basıyorsunuz. Hemen 10 10 yazıyor orada. 10 ona basmayarak 30 orada yazıyor. 30 olan tarafa basıyorsunuz. Orada diyor ben robot değilim. O kısma basıyorsunuz. Onaylamayı bekliyorsunuz. Onayladığı zaman gönderiyi başlatıyorsunuz yeniden. Evet. Şimdi başladığınız zaman böyle 30-30 olarak gidiyor. Kanalıma abone olarak arkadaşlar daha fazlası için teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Aynen böyle arkadaşlar. Olay budur. Çok kolay bir şeydir. Herkes yapabilir bunu. Herkese tavsiye de ederim.